Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu üç yüzlü insanlar. Bugüne kadar iki yüzlü insanlardan nefret ediyordunuz. Bu üç yüzler onların bir üst versiyonu mu diye şimdi tahmin ediyorsunuz. Üç yüzlü nedir ya? İki yüzü biliyorduk ama üç yüzlü nereden çıktı? Arkadaşlar, Japonlara göre insanların üç yüzü var. Ve tahmin ediyorum ki şu an beni dinleyen herkes ve ben hepimiz üç yüzlüyüz. Durun durun, hakaret etmiyorum, sabırlı olun. Japonlar üç yüzlü insanlardan neyi kastediyor? İnsanların birinci yüzü kendilerini dünyaya gösterdiği yüz. İlk yüzümüz bu arkadaşlar. Dünyaya gösterdiğimiz bir yüzümüz var. İkinci yüzümüz yakın arkadaşlarımıza ve ailemize gösterdiğimiz bir yüzümüz var. Dış dünyaya davrandığımız aynı şeyleri en yakınlarımız, en kankalarımız, ailelerimizle yüzümüz aynı mı? Tabii ki değil. Peki üçüncü yüz ne arkadaşlar? Hiç kimseye göstermediğimiz yüz. İşte derler ki Japonlar, bu üçüncü yüz aslında sizin kim olduğunuzun en doğru yansımasıdır. Bu üçüncü yüzünüz özellikle ikinci yüzünüze ne kadar yakınsa o kadar kendiyle barışık, o kadar özgüveni yüksek, o kadar olduğu gibi bir insana dönüyorsunuz. Eğer ikinciyle, hani ilkiyle ikinci arasındaki sapma çoksa, ikinciyle de üçüncü arasında sapma çoksa işte orada sıkıntılar başlıyor. Bunlar birbirine ne kadar yakınsa o kadar huzurlu, o kadar kendiyle barışık, o kadar mutlu bireyler oluyoruz. Şimdi size soruyorum. Bu üç yüzünüz arasındaki mesafeler ne kadar farklı? Özellikle de üçüncü yüzünüz ikinci yüzünüzden çok ama çok farklı mı? Bugün bunu düşünün. Kendinizle ilgili bir değerlendirme yapın. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve üçüncü yüzünüzün diğerlerinden ne kadar arasında fark olduğunu keşfedip bunu giderek daraltmaya, azaltmaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan, üç yüzü de birbirine yakın insanları çok ama çok seviyorum.